Bismillahirrahmanirrahim. Şahru Ramazanellezî unzile fihil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan. Ramazan öyle bir aydır ki Kur'an bu ayda indirildi. İnsanlar için bir hidayet rehberi, hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır bu ay. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Etâkum Ramazanu şehrun mübarekun. Faradallahu azze ve celle aleykum siyâmehu. Tuftahu fihi ebvâbus semâ ve tuğlaqu fihi ebvâbul cahim. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da mübarek Ramazan ayı geldi. Yüce Allah bu ayda oruç tutmayı farz kıldı. Bu ayda cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır. Rabbim cennete girmeye, cehennemden de uzak durmaya bizleri muvaffak eylesin. Muhterem Müslümanlar, müjdeler olsun hepimize, şükürler olsun Rabbimize. Ramazan-ı Şerif'in hilali bir kez daha doğacak üzerimize. Bu akşam kılacağımız ilk teravih namazıyla karşılayacağız inşallah rahmet ve mağfiret mevsimini. Teravih ki sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı, kıldırdığı ve ümmetinin kılmasını istediği sahabe-i kiramdan beri günümüzdeki şekliyle kılına gelen sünnet bir namazdır teravih. Yorulan ruhlarımızı dinlendiren, daralan gönüllerimizi ferahlatan, günahlarımızın affına vesile olan müstesna bir ibadettir teravih. İnsanlığın iftihar tablosu sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmakta: Kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek teravih namazını kılarsa geçmiş günahları bağışlanır. Aziz müminler, bu gece Ramazan'ın bereketi olan sahura kalkacağız inşallah. Sahur vakti teheccüd namazının vaktidir. Dua ve niyaz, tevbe ve istiğfar vaktidir. Sahura kalkmak mahlukatın uyanışına şahitlik etmektir. Uykuyu terk edip gafleti bir kenara bırakıp Rabbimizin maddi ve manevi ikramlarıyla dirilmektir.
Yine Allah Resulü aleyhissalatu vesselam fe inne fis-suhuri bereketen, sahurda bereket vardır buyurmuş. Bir yudum suyla bile olsa sahur yapmamızı tavsiye etmiş. Sahura kalkanlara Allah'ın merhamet edeceğini, meleklerin ise hayır duada bulunacağını müjdelemiştir aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Değerli müminler, Ramazan oruç ayıdır. Ramazan Kur'an ayıdır. Ramazan kulluk ayıdır. Peygamber Efendimiz mübarek Ramazan ayı geldi. Yüce Allah bu ayda oruç tutmayı farz kıldı. Bu ayda cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır buyurmaktadır. Mukim, akıllı ve buluğ çağına ermiş, hastalık ve yolculuk gibi dinen geçerli bir mazereti bulunmayan her Müslümanın Ramazan ayında oruç tutması farzdır. Rükünlerine, şartlarına, adaplarına riayet ederek tutulan oruç, irademizi güçlendirir. Gönlümüzü bencillik ve tamahkarlıktan kurtarır. Elimizi haramdan, dilimizi gıybet ve yalandan, ibadetlerimizi riyadan, kalbimizi günahlardan arındırır. Bizleri cehennemden uzaklaştırıp cennete yaklaştırır. Değerli müminler, Ramazan Kur'an ayıdır. Yüce Rabbimiz Ramazan insanlar için bir hidayet rehberi, hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır buyurmaktadır. O halde Ramazan'ı on bir ayın sultanı kılan Kur'an-ı Kerim'i bol bol okuyalım. Manası üzerinde düşünelim, anlamaya çalışalım. Hükümlerini hayatımıza aktarmanın daha çok gayretinde olalım. Çocuklarımıza Kur'an'ı, orucu, namazı, camiyi, dini, insanlara karşı alakayı sevdirelim. Muhabbet ve merhamet mekanı camilerimize gelen çocuklarımızı incitmeyelim. Onları güle, güzel yüzle, güler yüzle, tatlı dille cemaatimiz arasına alarak namazın sükunetle kılınabilmesini sağlayalım. Ramazan ayının rahmet ve bereketinden, neşe ve coşkusundan onları mahrum bırakmayalım. Aziz müminler, Ramazan Rabbimize, kendimize, ailemize, çevremize, insanlara karşı sorumluluklarımızı bir kez daha gözden geçirme ayıdır. Öyleyse Gönlümüzü, evimizi, iş yerimizi, sokağımızı, köyümüzü, ilçemizi, şehrimizi Ramazan ayına hazırlayalım. Yemeden içmeye, giyimden kuşama, alışverişten tüketime, aileden komşuluk ilişkilerine kadar hayatımızın her anına, alanına İslam'ın emir ve yasaklarını aktarmaya gayret edelim. Dinimizde ve medeniyetimizde yeri olmayan, Ramazan'ın ruhuna uygun düşmeyen eğlencelerle vaktimizi heba etmeyelim, boşa harcamayalım. İbadetlerimizi vaktinde eda etmeye özen gösterelim. Zamanımızı ibadet vakitlerine göre ayarlayalım. Lüks ve israfın sergilendiği, ihtiyaç sahiplerinin unutulduğu iftar sofraları kurmayalım. Mazluma, yani zulme uğramış olana, yoksula, kimsesize, yetim ve öksüze kol kanat gerelim. Komşumuza kol kanat gerelim. Komşuluk hakkını gözetelim. Müslüman olmasa dahi iftar sofralarımızı muhtaçlarla paylaşalım. Orucu bahane ederek evde, iş yerinde, trafikte gönül kırmayalım. Huzursuzluk çıkartmayalım. Fırsatçılık yaparak fahiş fiyatlarla insanları mağdur etmeyelim. Müslümanlara zulmedenlere destek verenlerin ürünleriyle soframızı donatmayalım. Müslüman Müslümana zulmetmez ama zulmetmişse hiç olmazsa Ramazan'ı fırsat bilip özür dileyelim, tevbe edelim. Kalp kırmışsak o gönülleri kazanmanın gayretinde olalım. Haklarına, hukuklarına tecavüz ettiğimizden, iftira attığımızdan dolayı bir kısım kardeşlerimiz işinden aşından olduysa, bir şekilde onların hürriyet hakkı elinden alındıysa tevbe edelim, müracaat edilmesi gereken yerlere müracaatımızı yapalım. Allah'ın da affetmesini dileyelim. Müslümanlara zulmedenlere destek vermeyelim. İnsanlığa zulmedenlere de destek vermeyelim. Destek verenlerin ürünleriyle de sofralarımızı donatmayalım. Bu vesileyle idrak edeceğimiz Ramazan-ı Şerif'in başta aziz milletimiz olmak üzere alemi İslam ve tüm insanlık için hayırlı olmasını Yüce Yaratanımızdan, Yüce Rabbimizden, Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz.